Herkese yeni BİM kataloğu videosundan merhabalar. Bugün BİM Market'e gelen yeni ürünleri inceleyeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşünceleriniz hakkında aşağıya yorum yazmayı unutmayın. BİM'e gelen ilk ürün MDK kadın tişörtü. Small, medium, large ve X-large bedenleri mevcut. Fiyatı 79 lira 50 kuruş. İkinci ürün ise kadın ve erkek patik kısa çorap. Fiyat 36 lira 50 kuruş. Meyve baskılı beyaz çorap 14 lira 50 kuruş. Çok çeşitli meyve figürlü küpe setleri 49 lira 50 kuruş. 18 Temmuz'da BİM'e gelen bir diğer ürün ise meyve figürlü mini tarak. Fiyatı 36 lira 50 kuruş. Bu hafta BİM'e saç boyama seti de geliyor. Bu sette karıştırma kabı, fırça tarak ve 2 adet pens mevcut. Fiyatı 32 lira 50 kuruş. Parlak desenli ikili renkli kıskaç toka 29 lira 50 kuruş. Farklı renk çeşitleri olan makyaj süngeri 22 lira 50 kuruş. 750 ml ikili sıvı bulaşık deterjanı 42 lira 50 kuruş. Bulut marka 1,5 kilo tropikal meyve kokulu yumuşatıcı 34 lira 50 kuruş. 20'li meyve temalı baskılı peçeteler 19 lira 50 kuruş. Silipi 15 3 paket ıslak cep mendili 12 lira 75 kuruş. Meyve desenli 25 adet karton bardak paketi 11 lira 50 kuruş. Farklı renklerde 50 adet körüklü pipet 10 lira 75 kuruş. Çeşitli meyve aromalı kağıt yüz maskesi 9 lira 50 kuruş. Altın sarısı multivitamin maskara 54 lira 50 kuruş. Kırmızı, sarı ve pembe renklerde dudak yağı 49 lira 50 kuruş. Bu ürün renkleri ayrı ayrı satılmaktadır. Yine aynı renklerde ojeler 21 lira 50 kuruş. Morfose marka 250 ml saç spreyi 49 lira 50 kuruş. 250 ml vücut temizleme kremi 47 lira 50 kuruş. NCE marka 150 ml vücut spreyi 29 lira 50 kuruş. BİM'e gelen bir diğer ürün ise NCE marka vücut losyonu 27 lira 50 kuruş. 3 farklı çeşit ayrı ayrı satılan el kremi 14 lira 50 kuruş. Videodaki BİM'e gelen son ürün oversize erkek tişörtü 89 lira 50 kuruş. 18 Temmuz'da BİM'e gelen ürünlerden bazılarını inceledik. Daha fazla market ürünlerinin videolarının gelmesi için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.